Okuyan hanımefendilerle beraberiz.
Basın yayın öğrencileriyiz.
Basın yayın öğrencileri. Ben basın yayın okumadım ama sunuculuk yapıyoruz. Tabii ki sizin işiniz bu.
Alaylısınız siz.
Evet. Siz tabii sizi şöyle şatoyla arkamıza alalım Özgür Bey.
Buyurun.
Şato konusunda düşüncelerinizi alalım. Bana uzatma sizin düşüncelerinizi.
Söyleyeyim hemen.
Evet. Bak hemen.
Eskişehir'de ilk olarak 3. yılım ve Sazova'ya ikinci gelişim. Yalnız hiç sevemiyorum havasından dolayı ama Sazova'yı çok seviyorum.
Neden havası? Havası güzel ya.
Çok soğuk ve ben çok üşüyen bir insanım.
Neresi soğuk?
Ben Mardinliyim bu arada.
Soğuk mu?
<laughs>
Evet.
Mardinler üşümüyor ya.
Sıcak, <laughs> evet.
Sen nerelisin?
Yerlerden geldik aslında.
Batman.
Batman sen?
Diyarbakır.
Oo, ben de Karslıyım.
Ne güzel.
Doğulular buluşması.
Evet. Doğullar buluşması.
<laughs>
Kızlar. Şimdi radyo televizyonculuk okuyorsunuz değil mi?
Evet. Basın yayın.
Nasıl durumlar nasıl?
Radyo televizyon okumuyoruz basın.
Basın yayın.
Ben al.
Basın yayın mı okuyorsunuz?
<laughs>
Şimdi basın özgürlüğünü konuşalım. Bize biraz önce dediler ki çekemezsiniz, biz çekeriz dedik.
Evet. Kanayan yaramız.
Ama çekiyoruz gördüğünüz gibi.
Evet. Evet.
Direne direne çekeceğiz.
Böyle olmak gerekiyor. Biraz dişli olmak gerekiyor.
Evet. Şu an çekiyor, evet. Instagram'da yayınlayacağız. Evet.
Teşekkür ederiz. Evet.
Siz de biraz konuşun, buyurun.
Konuşayım. Ben Diyarbakır'dan geldim.
Evet.
Hazırlık okudum burada ikinci senem. Sazova'ya ilk kez geliyorum. Tabii tarihini de araştırdık gazetecilik öğrencileri olarak.
Evet.
Ülkemizin güzide şehirlerinden şeyler de var burada.
Evet.
Neler diyoruz? Kuleler var temsilen.
Evet.
Diyarbakır'ın da var. Çan Kulesi.
Evet.
Ulu Kapı'nın da Ulu Kule de var.
Ulukule Mardin'in.
Evet.
Evet.
Bayağı araştırmışsınız.
Evet.
Başka ne göreceğiz burada?
Evet, burada hayvanat bahçesi de var.
Evet.
Görebilirsiniz.
Hangi hayvanlar var?
Maymun var.
Maymun hayvanı var.
<laughs> Evet.
Yılan var.
Bu arada hayvanat bahçelerine karşıyız.
Popüler bir hayvan yok bu arada burada.
Popüler.
Hı hı.
Hayır.
Popüler derken?
Balığı var.
İguana falan yok mesela.
Köpek balığı popüler işte.
Evet. <laughs>
Nerede bulacaksın köpek balığını?
Yani buraya mı
Alaka.
Şimdi basın yayın okuyanlar gelecekte ne olacaksınız?
şu an?
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Savaş muhabiri olmayı düşünüyorum.
Savaş muhabiri.
Evet.
Nasıl yani?
Biz doğudan dolayı <laughs> deneyimliyiz falan diyormuşum.
Bizim öyle mi? Öyle mi? Yok canım.
Ay şu an öyle bir şey yok.
O kadar o kadar değil.
Sınırlara yakınız.
Ben anlatayım ilk şeyden dolayı.
Evet.
Ben alayım mikrofonu. Evet.
<laughs> Savaş muhabiri olmak istiyorum çünkü böyle adrenalin ve macera seviyorum.
Mesela şu anda farz edelim ki uçaklar üstümüzden bombalar yağdırıyor.
Fulya Öztürk gibi elini
Bir şöyle bir savaş muhabirliği yapar mısın?
Tamam.
Evet.
İsminiz neydi bu arada?
Yusuf.
Yusuf. Evet sevgili Yusuf, şu an Sazova'nın karşısındayız. Görmüş olduğunuz gibi savaş uçakları arkamızdan geçiyor. O bir yana. <laughs> Öyle yani <laughs> şeyler.
Oo süper. Sen sıra sende.
<laughs> Haber metni verilmeli.
Sıra sende. Sıra sende.
Hayır, ben kamera önünü sevmiyorum. <laughs> Kamera arkasıyla ilgilenmek istiyorum, evet.
Nasıl ya? Kamera arkası. Aa, ama güzel güzel oldu. Güzel.
Ben bir o zaman haber sunayım.
Evet.
Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. Türk doktorları şaşkına çeviren bu olay İstanbul Maltepe'de meydana geldi. Bu şaka haberim tabii ki, gır gır <laughs> şamata.
<laughs> Ya işte budur.
Ciddi değilim.
Senden olur.
Evet.
Senden olur.
<laughs>
Senden de kameraman olur. Seni kameraya alalım istersen. Geç kameraya.
Kamera çekim iyidir. Alayım ben.
Kameraya geç. Hadi kameraya geç. Özgür ver kameraya elle. Evet.
Sevgili Yusuf Bey'leyiz.
Daha kamera tutamıyor Özgür, dikkat et. Evet. Benlesin, evet.
Evet.
Yakın plan al.
O coştu.
<laughs>
Kime bakacağız? Özgür neredeyiz? Burada mıyız? Soldaki kameradayız.
Burada mıyız?
Evet. Sizdeyiz. Buyurun.
Evet, bugün Toler Medya sevgili Yusuf Bey ile Sazova'dayız. Efendim, Sazova'yı siz nasıl keşfettiniz?
Biz Sazova'yı nasıl keşfettik? Bugün Eskişehir'e geldik. Eskişehir'de sokak röportajı yaptık. Dediler Sazova diye bir yer var. Biz de merak ettik. İnternetten baktık. Burayı bulduk. Geldik. Biraz sonra gezeceğiz.
Evet, normalde Eskişehir'de değilsiniz yani.
Hayır, Bursa'dan geliyoruz.
Bursa'dan geliyorsunuz.
Ama Eskişehir harikaymış ya.
Nerelerini gezdiniz?
Bilseydim 10 sene önce gelirdim.
Çiğ börek yediniz mi efendim peki?
Of, yemem mi ya?
<laughs>
Çiğ börek yemem mi ya? Harika. Bir de öğrenci şehri. Çok ucuz bir şehir.
Evet, öğrencilerle bu arada kalkınan bir şehir.
Evet, gerçekten ama ucuz.
Zaten anlamış olduğunuz üzere ucuzluğu tartışılır.
Sen Bursa'yı bilmiyorsun, Bursa'yı.
<laughs> Bursa'yı biliyorum, gittim.
Ya ama Bursa buradan pahalı.
Bursa çok pahalı, evet.
Öğrenciler de burada çok sevecen, çok içten gerçekten. Gerginlik yok. Öğrencilerin böyle yüzleri gülüyor. Bakın birine kamerayı verdik.
<laughs> Biri de telefondan çekiyor.
Biri de mikrofon, biri de telefonda çekiyor.
<laughs>
Kızlar yolunuz açık olsun.
Sizinle öyle. Çok güzel bir karşılaşmaydı bu arada.
Evet.
Şöyle Toler Medya'yla görüşürüz. <laughs>
Evet, görüşürüz. Teşekkürler kızlar.